Merhaba. Bugün yine bir hikaye tarzı videoyla karşınızdayım ve aynı zamanda yaptığım alışverişten birkaç şey size göstereceğim. Çok ses geliyor galiba ya. Camı kapatsam mı? Kapatayım. Başlıktan da anladığınız gibi şimdi size MacBook'umu nasıl çökerttiğimden bahsedeceğim. Yani bu bayağı özel bir yetenek. Bunu çok insan başarmıyor. Ben de nasıl yaptığımı sizle paylaşayım ki siz yapmayın istedim. Şimdi her şey aslında sakin bir akşam gününde oldu. MacBook'umla alakalı hiçbir problemim yoktu. Gayet güzel bir şekilde çalışıyordu. Çok mutlu bir ilişkimiz vardı. Her şey harika, süper, müthiş. Sonra tekli koltukta oturuyorum. Otururken bilgisayarda böyle bir şeyler yapıyordum. Bir şeyler izliyordum sanırım. Aa evet, YouTube'daydım ve video izliyordum hatta. Hatırladım. E, ve böyle güzel bir videoydu. Gülüyordum, eğleniyordum. <laughs> Yine bir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Süper. Her şey devam ediyor çalışmaya. Sonra içeceğimden böyle bir yudum alayım dedim. Abi de şöyle. Ben tekli koltukta otururken böyle yan gibi oturuyorum. Dizlerim hani şu şekilde. Ve bilgisayar koltuğa böyle dengeli, hani bir kısmı koltukta, bir kısmı böyle dizimde, hani şu şekilde. Tekli koltukta oturuyorum. Ve işte dediğim gibi içeceğim de bu arada koltuğun yine üstünde duruyor ama yani bir sorun yok yani. İçeceğimden bir yudum alayım derken ya o an aldım o yudumu, hatta aynen yuttum. Sonra geri koyacakken böyle bir şeyler oldu. Nereye koyuyorum, bilgisayarın üstü, koltuk, bir şey. İçecek full döküldü. Yani hatta içecek çaydı ya. Of neyse, bu konuya bu konuya da değineceğim. Çayı döktüm ve bilgisayarın üstünde. Ama yani hiç panik değilim o an, anlıyor musunuz? Hani hiç panik değilim. İçeceği sessizce böyle geri koydum. Hiçbir şey olmamış gibi ve bilgisayarım zaten video izlemeye devam ediyorum. Hiçbir sorun yok. Sadece fazla ıslak, yani inanılmaz çok ıslak. Hani dedim ki yani bunun bir kurulanması <laughs> gerek. Sonra ben bunu kuruladım. Bulabildiğim kadar çok peçeteyle, ne kadar peçete varsa onları alıp üstüne koydum böyle. Ama yani anında emi, emiyor. Ipıslak oluyor peçete ve yeni peçete gerekiyor. Yani durum o kadar çok ciddi. Neyse. Sonra ben <laughs> kurulayabildiğim kadar kuruladım. Aradan böyle birkaç dakika geçti. üç dakika falan. Hani çok az nemli olan yer kaldı ama sorun etmiyorum. Çünkü yani videomu izlemeye devam ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ve zaten şu moddayım hani. Bu MacBook yani buna bir şey olmaz. <laughs> Bu MacBook lütfen yani. <laughs> Havuza atsanız bile o MacBook, anlıyor musunuz? Sonra seste, ses konusunda biraz tuhaflık yaşamaya başladım. Süper olan ses bir yandan böyle şey olmaya başladı. Hafif kesilen bir sese dönüşmeye başladı ve ben inanılmaz, bu sefer işte o noktada inanılmaz panik olmaya başladım. Yani hmm, seste bir hata mı var? Sonra dedim ki kulaklığın olduğu yeri silmeyi unuttum, hani orayı da sileyim. Orası için de <laughs> ayrı peçete aldım ve e, orayı da böyle silmeye çalışıyorum falan, siliyorum. Sonra arkadaşlar bilgisayar şu şekilde duruyordu dedim ya. Bir kaldırayım dedim. Kaldırdığım an tuşlardan bana yani çay fışkırıyor, anlıyor musunuz? Hani duş alıyorum çayla birlikte. Sadece bir şöyle kaldırmam yani. İçte, içe girmiş hepsi. İç, içinde. O sudan kurtulmaya çalışıyorum, anlıyor musunuz? Yani içeride hiç su kalmasını istiyorum. Çünkü teorime göre içeride hiç su kalmadığında sorunum çözülecek ve süper çalışan bilgisayarım süper çalışmaya devam edecek. Ama öyle olmadı.
Bir anda full siyah ekran, ses yok, hiçbir şey yok. Ve o sırada annem sağ koltukta oturuyordu, iPad ile bir şeyler yapıyordu. Sol tarafta babiş oturuyordu. O da televizyon izliyordu. Dedim ki galiba ufak bir sorunumuz var. Ve onlara durumu <laughs> anlattım. Diyorum ki hani bu açılmıyor yani. <laughs> Sonra işte ne yaptın dediler ve ben de biraz çay dökmüş olabilirim. Ve sonra arkadaşlar o an işte bilgisayardan anlayan birilerini falan aradık. Pirinci yatırmak falan, bu tarz şeylerin hepsini yaptık günlerce. <laughs> Ve çalışmadı hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde düzeltmenin yolu da yoktu. Yani App Store'a söyledik yapılması için ama o kadar çok hasar görmüş ki, o kadar mahvolmuş ki bilgisayar. Bilgisayarın sanırım anakartı falan yan, yanmış, bozulmuş bilmiyorum. Ve onu tamir etmek yeni bir MacBook almakla aynı fiyat. Gerçekten, gerçekten aynı fiyat. O yüzden biz de dedik ki gerek yok yani böyle bir şeye. O zaman hani yeni bilgisayar alırız. Ve şimdi yaptığım alışverişe geçiyorum. Alışverişin en güzel kısmıyla başlayalım bence. Çünkü bu hikayeden sonra bunu hak ettim. Kutuyu açtığım için şu an biraz karmaşık görünüyor ama arkadaşlar yeni MacBook'uma kavuştum. Gösteriyorum. MacBook Air, benim bozulan MacBook'um da MacBook Air'di. on üç inç yüz yirmi sekiz gigabayt aldık biz. Ve inanamıyorum yani çalışan, güzel, su dökülmeyen yeni bir bilgisayar. O yüzden artık inanılmaz mutluyum. Yalnız bilgisayarda şöyle bir şey var. Bunda H D M I girişi yok. O yüzden aynı zamanda bu kabloyu aldık. Bu dört metre ve işte bunu bir ucunu bilgisayara, bir ucunu televizyona bağladığınızda televizyondan da yani H D M I girişi yok ama artık sorun değil. Bunu da aldık. Diğer alışverişlere geçersem aslında çok daha fazla alakasız şeyler aldım. Mesela Pull and Bear'dan ben bu çantayı aldım. Hem içine bilgisayarımı koymak istiyordum hem de benim bir çantaya ihtiyacım vardı böyle. Bu inanılmaz rahat ve böyle rengi falan çok tatlı. Pull and Bear'a gittiğinizde bunu bulabilirsiniz. Aynı zamanda Pull and Bear'dan yine gri bir tayt aldım. Çünkü benim hiç gri taytım yoktu ve sporda bunlar bayağı işime yarıyor. Üstünde Keep You On The Go yazıyor ve arkası böyle yazısız. Normal gri tayt. Aynı zamanda diğer alışverişlere geçecek olursam kızlar, bildiğiniz gibi Golden Rose'a likit mat rujlar geldi ve bu durum beni çok mutlu ediyor. Çünkü ülkemizde likit mat çok fazla seçeneğimiz yok yani alabileceğimiz. Ama Golden Rose'dan bu Liquid Matte Lipstick Kiss Proof, bunu aldım. Ve bu kaç numara? sıfır üç numara. Rengini göstereceğim. Rengi böyle, benim en sevdiğim renklerden biri. Aynı zamanda bu inanılmaz kalıcı. Yine de dudaklarınız çok kuruysa altına böyle nemlendirici süre, sürün yani. Ama onun dışında hiçbir problem yaşamıyorum dediğim gibi. Çok güzel, rengi de çok güzel. Bir sürü renk seçeneği var ama ben bu tonları çok sevdiğim için bunu aldım. Bunu da öneriyorum. Ve aynı zamanda Golden Rose'dan bu ojeyi aldım. Ve bu oje çok kolay sürülüyor ve inanılmaz hızlı kuruyor yani. Benim için bir ojenin hızlı kuruması çok önemli. Ve fırçasının Böyle güzel olması önemli çünkü ben güzel oje süremiyorum. Ama bununlayken hayat çok kolay yani. O kendi sürüyor gibi bir şey yani. <laughs> Çok rahat sürülüyor. Bu video bu kadardı. Hızlıca böyle size hikayemi paylaşıp aldığım şeyleri hızlıca böyle anlatmak istedim. Bu tarz videolar eğer isterseniz yine olur. Aşağıya yazın yorum olarak. Sorularınız falan varsa da yine bırakabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiyseniz beğene basar ve kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Görüşürüz.